Ekim ayında evlenen Engincan Ural ile Merve Kaya'nın evliliklerinde sorun yaşadığı ve ikilinin boşanma kararı aldığı iddia edildi. Sibel Can iddiaları paylaştığı fotoğrafla yalanladı. Engincan Ural ise, sadece gülüyorum dedi. Sibel Can ve Hakan Ural'ın oğulları Engincan Ural, bir süredir birlikte olduğu sevgilisi Merve Kaya ile dokuz Ekim'de nikah masasına oturdu. bir virgül beş aylık evli olan çiftin evliliklerinde sorun yaşadığı ve boşanma kararı aldığı iddia edildi. Engincan Ural konuyla ilgili olarak bu haberlere sadece gülüyorum dedi. Çok geçmeden Sibel Can, oğlu ve gelininin düğün fotoğraflarını nazar boncuğu emojisi ile Instagram sayfasında paylaştı. Muhteşem bir düğünle dünya evine giren çiftin nikahını Bodrum Belediye Başkanı Yardımcısı Ummahan Yurt kıydı. Engincan Ural'ın nikah şahitleri arasında AK Parti sözcüsü Ömer Çelik de vardı. Evlilik cüzdanını Merve Kaya'ya takdim eden Ömer Çelik, Engincan Ural'a, iki günü unutma, biri dokuz Ekim, biri de on dört Şubat sözleriyle takıldı.